Evet. evet sevgili basın emekçileri hepinizi ve sizlerin aracılığıyla sesimizi ulaştırdığımız tüm yurttaşlarımızı bugün de maalesef Silivri'den Silivri Cezaevi'nin önünden saygıyla sevgiyle selamlıyoruz. Dün Antalya'da geçtiğimiz günlerde İmamoğlu'nun ve çalışma arkadaşlarının tutuklanması üzerine başlayan protesto eylemlerine katıldıkları gerekçesiyle tutuklanan aralarında il başkanımızın da olduğu 10 parti üyemizi ziyaret etmiştim. Antalya cezaevindeydik. Bugün Silivri cezaevinde Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret ettim. Tutuklu Hatay Milletvekili Sayın Can Atalay'ı ziyaret ettim ve tüm tutuklu gazeteciler adına Ercüment Akdeniz Arkadaşımızla kısa bir görüşme imkanı bulabildim. Ee, gerçekten aslında ülkemizin içinde bulunduğu durumu gösteren bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Cezaevinde görmemiz gereken ve zaman yetmediği için görüşemediğimiz sayısız arkadaşımız, kamuoyunun yakından tanıdığı siyasetçiler, gazeteciler, yazarlar, cumhurbaşkanı adayları, milletvekilleri, eski milletvekilleri, cezaevi. Türkiye'nin aydınlık birikiminin toplandığı yerlerden bir tanesi haline gelmiş durumda. Bunu üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyorum. Cezaevi avlusu sanki bir miting alanı gibi arkadaşlar. Bayram öncesi de olduğu için tüm tutukların aileleri de bugünleri görüş için değerlendirmeye çalışıyorlar ve ülkenin aslında içinde bulunduğu durumu sadece silivri cezaevini gördüğümüzde bile anlayabiliyoruz. Türkiye adaletin katledildiği bir ülke haline gelmiş durumda. Türkiye adaletin paramparça edildiği bir ülke haline gelmiş durumda ve tüm bunlar bir grup azgın azınlık iktidarlarını sürdürebilsin diye o sarayda zevkü sefa içerisinde hayatlarını devam ettirebilsinler diye keyiflerine göre yasaları Anayasa'yı tanımadan bu ülkeyi yönetebilsinler diye hayata geçmiş durumda. Şunu söylemeyi bir görev biliyorum, bir borç biliyorum. Görüştüğüm arkadaşlarımızın hepsi, hem Sayın İmamoğlu, hem Sayın Can Atalay, hem Sayın Ercüment Akdeniz. Dediğim gibi bir simge olarak bunlarla görüşebildim ama onların hepsi için şunu söyleyebilirim. Son derece umutlular, son derece kararlılar, son derece inatçılar ve... Aslında görüyorum ki bugün cezaevi de bir mücadele alanı haline dönmüş durumda. Yüreklerimizin birlikte atmasını bu dört duvar engelleyemiyor. Onları bir takım hücrelere atmış olmaları bu kavgadan ayrılmış oldukları anlamına gelmiyor. Tam tersine alanda yüz binlerle, milyonlarla buluşan yurttaşlarımız nasıl bir heyecan duyuyorlarsa, nasıl bir umutla geleceğe bakıyorlarsa onlarda da bunun aynısını görebiliyoruz. Hatta bilendiklerini söyleyebilirim, kararlılıkların arttığını söyleyebilirim, inatlarının, umutlarının güçlendiğini söyleyebilirim. Kuşkusuz içinde bulundukları durum sadece kendileriyle ilgili değil, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum hepimiz gibi onları da ziyadesiyle üzüyor ama... Bunun için mücadele ediyor olmanın verdiği haklı bir gururu, haklı bir onuru da yaşıyorlar. Arkadaşlar, meselenin hukuk açısından tartışılabilecek en küçük bir yanı yok. Yani şu cezaevinde bunlar arkadaşlarımızdan herhangi bir tanesine hukuk normlarında yapılan bir değerlendirme neticesinde bir ceza vermek. Bırakın bir yılı, bırakın bir haftayı, bırakın bir günü, bir saniye bile cezaevinde tutmak akıl alır bir şey değil. Tümüyle ama tümüyle siyasi sahiplerle bu insanların cezaevinde tutulduğunu gösteren örneklerden bir tanesi Silivri Dokuzluğlu cezaevi. Cezaevine girdiğiniz andan itibaren Türkiye'de yürüdükleri herhangi bir sokakta, sokaktan geçen herhangi bir insanın fikirleri nedeniyle tanıdığı insanlarla karşı karşıyayız. Siyasi düşünceleri nedeniyle tanıdığı insanlarla karşı karşıyayız. Halkın önemli bir bölümünün oyunu desteğini almış onlar tarafından seçilmiş insanlarla karşı karşıyayız. E şimdi bu kadar geniş bir toplamda farklı siyasi görüşleri temsil eden bu kadar çok sayıda siyasetçinin bulunduğu bir cezaevinden, bu kadar çok insanın cezaevinde olduğu bir ülkeden hukuk tartışmasıyla çıkmak gerçekten mümkün değil. Ama belli ki Türkiye'nin ekmek kadar, su kadar, hatta hava kadar, soluduğumuz hava kadar adalete ihtiyacı olan bir dönemden geçiyoruz. Cezaevindeki arkadaşlarımızın kamuoyuna toplu verdikleri mesaj çok açık. Hep beraber, hep beraber, hep beraber. Bu gidişata karşı durmamız gerekiyor. Bunun için elimizden gelen ne varsa yapmamızı bekliyorlar. Bu hem ülkeye karşı bir borcumuz, ülkeye karşı bir sorumluluğumuz hem de cezaevinde haksız biçimde tutulan arkadaşlarımıza karşı bir görevimiz, bir sorumluluğumuz. Bunu buradan tüm yurttaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Bir çift sözümle bu kararları verenlere olacak. Şimdi daha önce de Türkiye böyle karanlık dönemlerden geçti. Açıkça konuşacağım. Zekeriya Öz de bir cübbe giyiyordu ve Zekeriya Öz'ün de sıfatı Cumhuriyet Savcısıydı. Ama kendisinin asla hukuka, asla bu ülkenin anayasasına, yasalarına bağlı olarak karar vermediğini, tüm verdiği kararların talimatlı kararlar olduğunu bugün herpres, hepimiz biliyoruz. Ve Zekeriya Öz Türkiye'de sokağa çıkabilecek yüzü kalmadığı için çoktan bu ülkeyi terk etmiş durumda. Bunun bugün aynı biçimde Sarayın talimatıyla karar veren herkese bir uyarı olması için söylenmesi gerekiyor. Korkmayın arkadaşlar ya. Korkmayın. Yani saraydaki kişiden onun kurduğu bu korku imparatorluğundan korkup aklın, vicdanın, hukukun kabul edemeyeceği kararların altına imza atmayın. Buradan tüm kamu görevlilerine sesleniyorum. Anayasanın, yasaların açıkça ayaklar altına alındığı kararları emir diye kabul edip bunları hayata geçirmek sizi yarın öbür gün yapacak bir şey yoktu. Emir kuluydum diye bir savunmaya mahkum edecekse bunu kabul etmeyin. Siz bu ülke halkına hizmet edin. Bu ülkede mevcut yasaların uygulanmasından kendinizi sorumlu tutun. Anayasaya bağlı olun. Ama bir kişinin verdiği talimatları yerine getirerek Belki bugün hayatınızı idame ettirebilirsiniz fakat yarınlarda bunun yüküyle sokağa çıkamayacak hale gelirsiniz. Bunun yüküyle çoluğunuzun çocuğunuzun en sevdiklerinizin yüzüne bakamayacak hale gelirsiniz. Ne olacak ya? Ne olacak? Sürgün mü edermiş? Etsin. Onursuz bir hayat sürmektense bugün bu sürgünü göze alın. Korkmayın halk sizi bağrına basacak. Bu ülkedeki milyonlarca yurttaş esas zenginlik budur. Esas zenginlik üç kuruş, beş kuruş fazla para sahibi olmak değildir. Esas zenginlik lüks arabaya binmek, güzel bir ev sahibi olmak değildir. Esas zenginliği arıyorsanız halkın yüreğinde edindiğiniz yer önemlidir. Dolayısıyla bugün gün bugündür. Elinizin tersiyle bu hukuksuz emirleri itin. Hukuka, adalete, anayasaya, yasalara uygun bir biçimde. Ve halkın iradesine, halkın vicdanına kendinizi teslim edin çağrısı yapmak istiyorum. Gerçekten insanın yüreğini burkan bir tabloyla karşı karşıya Silivri cezaevinde. Tüm yurttaşlarımıza da bir çağrıda bulunacağım. Bayram öncesinde iktidar belli ki korku nedeniyle tatili de 9 güne çıkarttı ve yurttaşların yan yana gelmesini engellemek için tüm tuşlara basmış durumda. Ama işte bu ülkede yaşayan yarın öbür gün çoluğunun çocuğunun mutlu, huzurlu, güvenli bir ülkede yaşamasını dert edinen Bugün özgür bir ülkede, bugün bağımsız bir ülkede, bugün demokratik bir ülkede yaşamayı dert edinen, bugün evime nasıl ekmek götüreceğim kaygısıyla hayatını sürdüren ve yarınlarda artık bu kaygıdan kurtulmak isteyen tüm yurttaşlarımıza da yarın Maltepe'de gerçekleştirilecek olan mitinge çok güçlü bir katılım çağrısı yapıyorum. Görüştüğüm arkadaşların hepsi aynı çağrının parçasılar. Bakın şunu bilelim. Sevgili Can dedi ki 24 saat televizyonun başından kalkamadım uyumadan 24 saat televizyon izledim. O coşkuyu, o heyecanı, o kararlılığı bir an olsun kaçırmak istemedim dedi. Şimdi yarın Silivri'deki arkadaşlarımızın hepsi muhtemelen ekranlarının başına kitlenecekler ve Maltepe'den yükselecek halkın güçlü sesini görmek isteyecekler. Ben hepimiz adına bu cezaevinde esir tutulan arkadaşlarımız için de kendi onurumuz için, haysiyetimiz için, çocuklarımızın geleceği için ve ülkemizi hepimizin eşit biçimde yaşayacağı özgür bir ülke haline getirebilmek için yarın tüm yurttaşlarımızı Maltepe'deki mitinge katılmak üzere 11.30'da Maltepe Marmaray'da buluşmaya davet ediyorum. Gelin oradan hep beraber güçlü kortejlerimizle Güçlü sloganlarımızla, şarkılarımızla, türkülerimizle, inadımızı, kararlılığımızı, bu ülkenin gerçek sahibinin kim olduğunu tüm dünyaya gösterelim istiyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Efendim bir sorumuz olabilir mi? Buyurun. Bu arada bir yandan medyaya yönelik teröristin bazı adımları oldu. Hem Halk TV, Tele 1, Nav TV ve Sözcü Televizyonu'na 10 gün yayın karartma cezası verildi. Sözcü'ye özellikle. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci? E, akıl dışı tutum devam ediyor. Sanıyorlar ki biz gerçeklerin görülmesinin önüne geçersek, ekranları karartırsak, işte gazetecileri tutuklarsak, foto muhabirlerini tutuklarsak, kameramanları tutuklarsak bu gerçekler görülmez. Bu gerçekler görülmezse de biz istediğimiz gibi yalanlarımızı duyurmaya ve o yalanlarla bu ülkeyi yönetmeye devam ederiz sanıyorlar. Ama bunun böyle olmadığını daha önceki örneklerden de biliyoruz. Gerçekler bir biçimde yurttaşlara ulaşıyor ve gerçek çok güçlü bir şey arkadaşlar. Yani binlerce yalanı karşısında dikseniz bir tane gerçek sahneye çıktığı anda o yalan tablosu yerle yeksan oluyor, tuzla buz oluyor. Dolayısıyla iktidar aslında ne kadar alçalabileceğini gösteriyor. Ne kadar zorbalaşabileceğini gösteriyor. Bu kanalları, gazeteleri, televizyonları susturarak ömrünü uzatabileceğini düşünüyor. Biz buradaki arkadaşlarım, Yarın Maltepe Meydanı'nda bir araya gelecek milyonlarca insan. İnanıyorum ki bu ülkede vicdanını ve haysiyetini kaybetmemiş on milyonlarca insan. Hepimiz aynı zamanda birer ayaklı gazete olacağız, ayaklı televizyon olacağız. Daha önce sosyal medyayı yasaklama girişimlerine karşı söylemiştim. Gerekiyorsa dumanla haberleşeceğiz ama bu iktidarı mutlaka yıkacağız arkadaşlar. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.